Allah herkese nasip etsin.
Mutlu olduk senin adına.
Amin. Bilmem, bilmem, bilmem. Böyle evde havalara uçuyorum. Oğlum Tarkan paylaşmış lan. Örümcek korktun mu acaba? Acaba? E Berfu anlat. Ağzımı çekmeyin. Çekince düzelir. Düzeldi. Bana böyle geldi. Basma. Sen daha uzatacak mı? Video yedi saniye.
Ya yemin ediyorum gerizekalı salak.
Basma. Al kırdı kırdı. Dışarıdan kendimi göremiyorum ya. Avada kadavra. Hani büyü etki etmeyecek. Tamam, S kimde?
Hadi ben de. S. L.
Na. Selena, Selena. Elin ve Leyla. Le. Yo yo durun durun.
Devam devam.
İyi söyledin.
Biri beni kandırıyor.
Oha.
Ne demişti?
O Dilber ile Talk Show perileri.